Selamünaleyküm dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Slot Amca kanalındasınız. Slot Amca yine slot başında diyelim. Sweet Bonanza Xmas'tayız arkadaşlar bugün. Sweet Bonanza Christmas. Sweet Bonanza'lar biliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok da fazla 100 kara çıkarmaz, öyle söyleyelim. Nispeten düşük bir kasayla arkadaşlar başlıyorum. Gördüğünüz üzere 5364. 5300 diyelim ona, düz diyelim arkadaşlar. Şöyle minik bir spin çevirmeyle başlayalım. 54. Yerde aslan yatar diyelim. Şöyle klasik turbo spinimizi çevirelim. Bakalım. Çok güzel. Devam et abi. Devam et abi. Yani düşük kasa dediğim gibi arkadaşlar, spin satın almıyorum düşük kasalarda genelde. Ama oyunun gidişatına göre yine hareket ederiz, bakarız. Vallahi oyun yalnız arkadaşlar. Oyun cidden açık gibi ya. Cidden açık gibi abi. Bak kaç tane spin çevirdik, hala payımızdayız. Öyle söyleyeyim. Kayıp yok, bir şey yok. Çok güzel, devam et. Şeker gelmiyor. Şeker gelse. Devam et abi. Devam et. Güzel. Güzel abi. Güzel. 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 Hadi. Ah. Şeker lazım. Şeker. Oralara şeker lazım abi. Arkadaşlar oyun çok açık ya. Vallahi oyun çok açık arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben beti bir tık yükselteyim. Oyun açık abi. Oyunun geleceği var çünkü. Oyunun geleceği var abi. 90 yapalım. 120'ye çıkar gibi olduk ama dedim abi bir temkinli yaklaşalım arkadaşlar. Çünkü kasa küçük nispeten. Normalde biliyorsunuz yapıştırırım geçerim yani. Hiç affetmem. Ama oyun çok açık arkadaşlar ya. Vallahi açık. Evet, kasamıza döndük arkadaşlar. Ah bir şekerleri bir yakalarsam var ya. Bir yakalarsam muah yapacağım yani. Yakalarsam öpeceğim abi. Hadi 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 hadi. Evet. Evet, ah be, bir şeker kalmıştı ya.
Hayda ya, erime gitme ya. Gözünü seveyim ya. Hadi. Evet. Vallahi eriyor ha. Vallahi eriyor ya. Hadi abi, oyun açık dedik ya. Oyun açık dedik abi. Hadi ya, gözünü seveyim ya. Yapıştır ya. Aynen. <coughs> Evet. Tamam, güzel. Güzel abi, devam. Oo, bu akıyor gidiyor maşallah, akıyor gidiyor da. Çok güzel abi. Çok güzel. Baksanıza arkadaşlar ya. Vallahi bak, oyun cidden oyun bug'da. Vallahi oyun bug'da ya. Hadi be, hadi be abi. İliklerime kadar hissediyorum ya. İliklerime kadar meyveleri hissediyorum abi. Devam. Devam abi, hadi. Pür dikkat oyundayız ya. Hadi. Abi şeker lazım, şeker. Şeker lazım bize. Bize şeker lazım abi. Başka bir şey değil. Yer çok güzel geliyor. Kaç spin oldu, hala ayaktayız arkadaşlar. 5K'la girdik, 90 lirayla spin alıyoruz. Hala ayaktayız. Öyle söyleyeyim yani, siz anlayın. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Ver baba, ver baba, ver baba. Vallahi çok güzel ya. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Bir strateji mi değiştirsek, ne yapsak ya? Evet. Ak gitsin be. Kop gitsin be oralardan be. Çok güzel. <coughs> Çok güzel be. Akıyor be. Akıyor. Vallahi akıyor ya. Çok güzel. Elmaları da verdi. Harika. Yani arkadaşlar bu oyuna ne demeli ki? Ne demeli abi? Ne demeli abi? Bir strateji değiştirelim arkadaşlar ya. Vallahi bir şeyler yapmak lazım. Betimi yükseltsek. Beti yükseltsek çabuk erir diye korkuyorum bu sefer de ya. Baksana abi, patlıyor da patlıyor abi. Patlıyor da patlıyor ya. Evet. Güzel, güzel abi, güzel abi, güzel abi. Pür dikkatiz, pür dikkatiz abi. Çok güzel, çok güzel. Şu spinleri bitirsin abi. 10 spin kaldı. 10 spin kaldı abi. Hadi, hadi abi, bir şekere girse var ya ihya edecek bizi ya. Oyun çok açık ya. Şu spinleri bitirsin arkadaşlar. Oyun şekere girmiyorsa biz şekere girelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Vallahi bak. Satın alım yapmayacaktım, yapacağım ya. Vallahi yapacağım. Bitsin abi. Bitsin abi şu. Ne var elimizde abi? 5 300 rakam var abi. 5300 rakam var. 5 lira satın alımı yap geç abi. Yap geç, oyun açık abi. Yap geç, oyun açık. Oyun açık çok belli abi. Devam. Şeker gelmiyorsa biz şekere gittik abi. Biz şekere gittik, hadi bakalım. Evet. Güzel. Devam. Devam et be abi. Devam et be abi. Çok güzel. Devam et. Devam et abi, neredesin ya? Neredesin abi? Rakam nerede ya? Rakam nerede ya? İşte bu. İşte bu abi, gelsin. Gelsin abi, devam. Devam abi, çok güzel. Çok güzel abi, devam. Oo çok güzel. X X A 8X de buradan geldi. Yapıştırdık abi. Abi yapıştırdık. Çok güzel be. Çok güzel. Yeşilleri de verirsen var ya. Of.
Yapıştırdık. Çok güzel oldu abi. Çok güzel oldu. Çok güzel be. İşte bu. Ne kadar verdim baba buradan? 23K rakam <laughs> para verdi. Abi biliyorum ya. Tek spinde verdi bunu arkadaşlar ha, bakın tek spinde. Daha hiçbir şey girmedi. Vallahi oyun açık ya. Oyun açık hissediyorum ya. 5K 5K <laughs> ya abi, tertemiz rakam. Tertemiz rakam abi. Çok güzel. Buradan da Allah bereket versin. Ne vereceksin? 3.5 da buradan. Tertemiz rakam abi. Tertemiz rakam. Ne aldık? Totalde. Çok güzel abi. 27.5 rakam aldık. 27-28 kasa yaptık arkadaşlar. Çok çok şükür Allah'a. Dediğim gibi 23K temiz kazanç serimize yeni bir video eklemiş olduk. Sweet Bonanza Xmas, Sweet Bonanza abisi kardeşi biliyorsunuz arkadaşlar. Yüzüstü bırakmaz. Videonun başında da söylemiştim. Arkadaşlar kanala hala abone değilseniz abone olmak ücretsiz. Abone butonunu kırın, yıkın istiyorum. Abone olan arkadaşlar da videoyu beğenmeyi arkadaşlar, yorumda yazmayı atlamazlarsa çok sevinirim. Yine tekrarlıyorum. Her seferinde tekrarlayacağım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.